Nusret Mayın Gemisi on sekiz Mart Çanakkale Deniz Zaferi'nin kazanılmasında büyük rol oynadı. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı geminin anısını yaşatmak için yeniden aslına uygun olarak inşa ettirdi. Geminin müzeye dönüştürülen kopyası Trabzon Limanı'nda ziyarete açıldı.
Çanakkale Boğazı'na döşediği mayınlar düşman donanmasını püskürttü. Nusret Mayın Gemisi, savaşın zaferle sonuçlanmasını sağlayan en stratejik manevralarından birini gerçekleştirdi. Gölcük Tersanesi'nde yeniden inşa edilip müzeye dönüştürülen gemi iki bin on bir yılında hizmete girdi.
Tarihin akışını değiştiren Nusret Mayın gemisinin anısını yaşatmak için yeni inşa edilen Nusret Mayın Müzesi Trabzon Limanı'na demir attı.
Gemiyi ziyaret eden misafirler bir tarih yolculuğuna çıktı.
Çanakkale Savaşı'nda gem- gemileri batırmak için düşman gemileri denize mayın döşemiş ve başarılı oldu. Heyecanlandım, gurur da duydum, aşırı beğendim. Detaylı bir anlatım yaptı abiler orada. Çok güzeldi.
Bugün Nusret Mayın gemisine geldim. Çok güzel bir gemiydi. Çanakkale Savaşı'nda görev almış bu gemi. Bayıldım.
Modern seyir cihazlarıyla donatılan Nusret Müze Gemisi iki gün boyunca ziyarete açık kalacak.
Antalya